Yönetimimizin bugün itibariyle genel merkezimiz tarafından alınan kararla kolluk kuvvetleri marifetiyle kapatılmıştır. Kapatma kararı faks mesajıyla teşkilatımıza bildirilmiştir. Adapazarı İlçe Teşkilatı seçildiğimiz günden bugüne kadar partimizi her zemin ve platformunda başarı ve üstün gayretle temsil etmiştir. Eski ilçe başkanımızın belediye başkan aday adaylığıyla boşalan ilçe başkanlığında parti tüzüğümüzün ilgili maddeleri gereğince ilçe yönetimimin oy birliği aldığı karar neticesinde tarafıma tevdi edilmiştir. İlçe başkanlığına seçildiğim günden itibaren yönetim kurulumuz ve partilerimizle birlikte Adapazarı'nda yerel iktidarı ele geçirmek için geçmişte olduğu gibi çalışmalarımız aynı kararlılıkla devam etmiştir. Adapazarı ilçe yönetiminde hiçbir yönetici kişiliğini ilçe yöneticiliği görevinden almamaktadır. Makamlar gelip geçicidir. Önemli olan partimizdir. Göreve geldiğimiz günden beri yönetimimiz bizden kaynaklı herhangi bir problem olmamasına rağmen ülkücülükle ve dava arkadaşlığıyla izah edemeyeceğimiz bir tutumla il teşkilatı tarafından bir dışlanmaya tabi tutulduğumuz da açıktır. Milliyetçi ülkücü harekete hiçbir fayda getirmeyecek. Aksine seçimler yaklaşırken il teşkilatımızın genel merkezimize aldırdığı bu yanlış karardan dolayı partimizin Sakarya'da önemli bir darbe alacağı aşikardır. İlçe yönetimimiz, seçilmişlerimiz ve tabanımızla alınan bu karardan dolayı partimiz adına son derece üzüntülüyüz. Sakarya'da Milliyetçi Hareket Partisi şahsi ikbal, kompleks ve hırslara kurban edilmektedir. Elbet gün gelecek Milliyetçi Hareket Partisi'ne Sakarya'da bu durumlara sokan ülkücü kılıklı, gözünü hırs bürümüş, sözüm ona dava adamlarına bu teşkilat mutlaka hesap soracaktır. Partimize daha fazla zarar vermeme adına söyleyecek çok şeyi içimize atarak partimizi kilitliyor, ilçe teşkilatımızın anahtarlarını genel merkezimizin isteği doğrultusunda kolluk kuvvetlerine teslim ediyoruz. Bugüne kadar birlikte görev yaptığım yönetim kurulumuza, kadın kollarımıza, seçilmişlerimize ve bütün parti tabanımıza teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin. Teşekkürler.
Bu üzücü kararı aldığımızda ekip arkadaşlarım ve hepimiz çok üzüldük. Çünkü 2 Kasım'da çok güzel bir etkinlik hazırlamıştık. Yaklaşık 350 davetlinin dağıtıldığı, şu anda birçok davetlinin de geleceği bir konferansımız vardı. Bunun da buradan iptal edildiğini, kapanma dolayısıyla olamayacağını basınla aracılığıyla duyurmuş olalım ki konuklarımız salona gelip orada mağdur olmasınlar.
Kadın kolları olarak 6 yıldır ben en azından kendi ekibimle 6 yıldır görevdeydik. Her anında büyük keyifle görev aldık. Büyük keyifle koşturduk. Onur duyarak şerefle taşıdık. Maalesef ki gönül isterdi ki yine seçimle gelen seçimle gitsin. Böyle bir karar bizi de çok üzmüştür. Arkadaşlarım çok üzülmüştür. Hayırlısı olur inşallah MHP adına. Başkanım gerekenleri zaten söylemiştir. Teşekkür ediyorum.
Hepinize sağ olun.
Programımızın iptal olduğunu da belirtirseniz memnun oluruz.
Ne başkanım?
Programın iptal olduğunu, çünkü oraya gelip konukların mağdur olması. Çünkü gelecekler çoğu. O yönde onu da bildirirseniz memnun oluruz.
Başkanım, soru sorabilir
Soru.
Kapat çekelim o zaman.
Tamam, kapı kapat, kapı kapat bir saniye. Bir fotoğraf çekelim.
Adam iyi oluyor.